Herkese merhabalar. Yeşil Teknoloji kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bimlerde satılan Intenso marka 2,5 inçlik 1 TB'lık USB 3.0 bir hard disk incelemesi yapacağız. Bakalım uygun fiyatlı olan bu hard disk bizi memnun edecek mi? Kutumuzun etrafına bir göz atalım. 2,5 inçlik bir hard disk olduğunu gösteren bir ibare, USB 3.0 bir kabloyla geldiğini gösteriyor. Ön kısmında da bu ibare var. 1 TB olduğunu gösteriyor. Arka kısmımızda 2 yıl garantimizin olduğunu gösteriyor. Sistem uyumluluğunun da USB 2.0 ve 3.0'a uyumlu olduğunu gösteren bir ibare var. Windows 7 ve sonrasındaki tüm Windows'larla da uyumlu olduğunu söylüyor. Arka kısmına bir garanti belgesi iliştirilmiş. İsterseniz kutumuzu açalım. USB 3.0 gayet iyi, kalın bir kablo. Hemen kenara alalım. Hard diskimiz 2,5 inç olduğu için kompakt bir tasarımı var. USB 3.0 soket kısmımız. Ön kısmında Intenso amblemi, mavi bir led muhtemelen bulunuyor. Bilgisayara bağladığımızda da bunu göreceğiz. Şimdi isterseniz bilgisayarımıza bağlayalım. Evet, cihazımızın soketi USB 3.0. Hatırlar mısınız bilmem, Samsung Galaxy Note 3'ün şarj aleti de bu şekildeydi. Tek üretilen herhalde USB 3.0 soketli cihaz oydu. Bağlantımızı yapalım. Evet, bu şekilde bağlantımızı yapıyoruz ve USB kısmına bağlayalım. Evet, hard diskimize bakalım. Intenso olarak geçiyor. 931 GB boş hafıza gösteriyor bize. Özellikler, şu anda cihazımız FAT32 olarak ayarlanmış. Bu cihazın içerisindeki hard diskin Samsung olduğu söyleniliyor. Bir dosya transferi yapalım. Bakalım ne kadar hızlı transfer yapabiliyor. 250 MB'lık bir videomuz var. Hemen atıyorum. Çok kısa bir sürede muhtemelen işlemi gerçekleştirecek. Gördüğünüz gibi ayrıntılarına bakalım.
Yani saniyede 12 MB gibi bir hızla data transferini gerçekleştirdi. 250 MB'lık bir dosyayı 20 saniye gibi bir sürede aktarımını tamamladı. İsterseniz PlayStation'a takalım. PlayStation'da da bir uygulamasını yapalım. Evet arkadaşlar, isterseniz bir hard diskimizi USB'den bağlayalım öncelikle. Evet, LED'in yandığını görüyoruz. Şu anda okumaya başladı. Şimdi ise ayarlara gidelim. Cihazlar kısmına giriyoruz. USB depolama cihazları. Karşımıza bu şekilde bir ibare çıkıyor. Çarpıyla devam ediyoruz. Genişletilmiş depolama alanı olarak biçimlendir alt kısımdakine gelerek çarpıya tıklıyoruz ve ileri diyoruz. Tüm verilerin silineceğini gösteren bir ibare var. Format diyoruz ve evet deyip biçimlendirme işlemini tamamlıyoruz. Ve artık bu hard diski PlayStation'ımızın hard diski olarak kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler.